Mario hemen buradan kaçmalıyız. Nereden çıktı bu fındık fıstık yağmuru ya? Ay kafama çarpacak şimdi. Hemen koşalım çabuk. Bu kesin kötü canavarın işi olmalı. Görürsün sen canavar. Şimdi de yere çakıldık. Olamaz böyle bir şey ya. Mario kanka hadi şuradaki sarayın içine girelim. Orada güvende oluruz. Ya bizi burada da mı buldun? Bir rahat yemek yiyemedik sayende. Olamaz. Prenses, prensesi kaçırdı. Olamaz. Süper güç Kayra iş başında. Şimdi seni kurtaracağım prenses, merak etme.
Kayra, Kayra. Beni duymuyor. Şimdi ben onu gösteririm. Onu korkutacağım. <laughs> Sessizce yanına gidip bö yapacağım ona. Burası saklanmak için iyi bir yer. Onu korkutmak için de uygun bir yer. 1, 2, 3. Kayra!
Aa, ay ödüm koptu ya. Ne yapıyorsun Ayşe ya? Bir korkuttun beni Ayşe. Süper Mario oynuyordum ben. Sen görürsün.
<laughs> Çok eğlenceliydi gerçekten. <laughs> Kayra ben kamp yapmaya gidiyorum. Üzgünüm, beni korkutamayacaksın. Görüşürüz canım. Göreceğiz bakalım Ayşe. Oyunumu bozdun. Seni korkutacak mıyım, korkutmayacak mıyım? Görüşeceğiz seninle.
O bahçede kampını hazırlayana kadar ben oyunuma devam edeyim bari. <laughs> Yandın Ayşe, yandın.
Burası harika. Kayra beni burada bulamaz. <laughs> Nasıl korkuttum ama Kayra'yı. Kesin oyuna dalmıştır gene. Buraya gelemez zaten. Ben de rahat rahat çayımı içeyim bari.
Ayşe, yoksa seni unuttuğumu mu sandın? Birazdan görüşeceğiz seninle. <laughs> Anneciğim, ben bahçeye çıkıyorum, haberin olsun. Bir şeye ihtiyacın olursa seslen lütfen. Şimdi Ayşe'nin en sevdiği şeyleri itina ile toplayacağım. <laughs> Çok eğleneceğim ben toplarken. Siz de eğleneceksiniz.
Havada misler gibi. Oh sefam olsun. Ne akıllı kızım ben. İyi akıl etmişim. Aferin bana. Bir de bir şarkı patlatayım. Çadırımın üstüne şıp dedi damladı. Çadırımın üstüne şıp dedi damladı. Şimdi gidip çadırımda mis gibi havada mis gibi uyuyayım bari. Allah'ım ne kadar da güzel. Her yer yemyeşil, yemyeşil. Oh, gidip uyuyayım bari.
Demek çadırı buraya kurdun Ayşe. Abişin de burada seni arıyor. Senin için çok güzel şeyler toplayacak. <laughs> Planım şöyle. Öncelikle çadıra gidip yaklaşacağım. İçeriye doğru bakacağım. Ayşe orada mı yok mu? Etrafta kimse görünmüyor. Büyük ihtimalle çadırın içinde olmalı. Giderken çok sessiz olmalıyım. Sessiz sessiz yaklaşmalıyım. Sonra içeri bakmalıyım. Evet, içeride. Şu anda içeride uyuyor. Hatta içeride horluyor. <laughs>
Sanki bir ses duydum.
Ayşe sesimi duydu herhalde. Burada biraz saklanayım da sonra onun için sürprizimi hazırlamaya başlayayım. Çadırdan çıkmadığına göre tehlike yok demektir. Bahçenin şu arka tarafına gidip Ayşe'nin en sevdiği şeyleri toplamaya başlayabilirim. <laughs> Ay olamaz, malzemeleri unuttum ben. İşte malzemelerimi de getirdim. Her şey eksiksiz tamam şu anda. Bu elmaların içinde neler var neler. Ayşe'nin en sevdiği şirin şeyler. <laughs> Afiyetle elma yiyorlar. Arkadaşlar hepsini yemeyin lütfen, biraz da bana bırakın ama olmuyor böyle. Şimdi bu sevimli tatlı arkadaşlar elmalarını yedikten sonra birazcık benimle beraber eğlenecekler. Ne mi yapacaklar? Ayşe'nin çadırına şıp diye konacaklar. <laughs> Sevimli tatlı böcek arkadaşlarım, lütfen birbirinizi ezmeyin. Herkese ayrı ayrı koltuklarımız mevcuttur. <laughs> Ayağımın altında da var. Merhaba sinekçik, gel bakayım. Sen de gel, hop. Şimdi çadıra konmaya gidebiliriz. Hadi bakalım. <laughs> Ayşe, hala uyuyor musun kız sen? <laughs> Hala uyuyor. En iyisi böcekleri çadırların üstüne yerleştirmeye başlayayım ben. <laughs> Arkadaşlar hadi bakalım çadıra konabilirsiniz. Benden size sonra kocaman bir çilek, elma, armut ne isterseniz ne isterseniz vereceğim ben size. Hadi başlayalım artık. <laughs> Bu örümceğin adı Şakir. Aferin Şakir, güzel yere konmuşsun. Benden sana 10 puan. Hey tam tam, duba, hor hor. Arkadaşlar siz de çok güzel yerlerde duruyorsunuz. Bravo size. Ayşe sizi görünce hop diye düşüp bayılacak.
Her şey hazır. Şimdi şuradaki ağacın arkasına gidip saklanayım bari. Burası saklanmak için gayet iyi bir yer. Ayşe nasıl uyanacak acaba? Uyanmasını beklesem ooo akşam olur. Acaba çadırına bir taş mı atsam? Bir kuş sesi mi çıkarsam? Ne yapsam bilemedim. En iyisi ben bir çağırayım onu ya. Ayşe Ayşe diye bağırayım en iyisi. Başlıyorum. Ayşe! Ayşe!
Bir ses duydum sanki.
Ayşe! Ayşe!
Evet bir ses geliyor.
Ayşe! Şşt kız Ayşe!
Bu Kayra'nın sesi.
Ayşe!
Beni kesin korkutmaya çalışacak.
Ayşe! Ayşe! Çık dışarıya oynayalım.
Ama ben korkmam. <laughs> Bir gideyim de bakayım bari nasıl korkutacak merak ettim.
Ayşe gelsene. Ayşe Ayşe gelsene.
Kayra hadi çık dışarı. Saklandığın yerden. Senin olduğunu biliyorum. Ayrıca korkmadım. Hem niye korkayım ki? Hop şuradan da ineyim. Kayra neredesin? Ay çok korkuttun beni ha. Çok korktum. Gerçekten kesin çadırın arkasına saklanıyorsun sen. Bir döneyim de bakayım bari. Aa, anne! Anne burada böcekler var anne! Aa! Her yeri böcekler istila etmiş olamaz anne!
<laughs> Nasıl da korkuttum Ayşe? Hani korkmazdın? Hani korkmazdın? Ne haber Ayşe? Şöyle saklanayım da beni görmesin bari. Yoksa anneme şikayet eder beni. <laughs> Ne haber Ayşe? Ayşe, Ayşe nasıl korkuttum?
Aa, burada da örümcek var olamaz ay. Böcekler bahçemizi istila etmişler olamaz. Ben kaçıyorum hemen eve gidiyorum.
Ayşecik canım kardeşim nereye gidiyorsun ya? Bir çay içseydik beraber senin çadırında. Ay güle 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 güle. <laughs>